Gençler merhaba. T Y T tekrar kampımıza son gaz devam ediyoruz. İş, güç ve enerjiden nelere dikkat etmemiz lazım? Nerelerden soru çıkabilir? ÖSYM'nin istediği kazanımlara dikkat ederek şöyle bir genel tekrar yapalım, özet yapalım. Bununla beraber pratik taktiklere, püf noktalara, kısa kısa e, kodlamalar ve önemli ipuçlarına da değineceğiz gençler. Lütfen e, abone değilseniz abone olun gençler. Beğenin, yorum yapın, bize destek verin. Sizler destek verdiğiniz sürece bizler daha iyi videolarla karşınıza çıkacağız. E, dördüncü ünite olan enerji, iş güç enerji konusunda e, nelere dikkat etmemiz lazım? Öncelikle konu başlıklarını şöyle kısaca hatırlatalım. E, iş ve enerji, güç, öteleme kinetik enerjisi, potansiyel enerji yani mekanik enerjiden bahsedeceğiz. Enerjinin korunumu ve enerji dönüşümleri ifadelerine bakacağız arkadaşlar. Her videonun başında bahsettiğim gibi ÖSYM'nin bizden istediği kazanımlar gerçekten çok önemli gençler. Lütfen ama lütfen bu kazanımları okuyun. Bakalım bu kazanım bende var mı yok mu? Ne kadarı var? Eksikse eksiklerini bir şekilde gider. Mesela örnek veriyorum ki ne demiş? dokuz dört dört bir kazanımında verim kavramını açıklar demiş. Yani ÖSYM'nin verim kavramının açıklanması ile ilgili bir soru sorması çok muhtemeldir. Lütfen ama lütfen dikkat edin arkadaşlar. Fiziksel anlamda iş nedir? Fiziksel anlamda işi tanımlamak ve günlük hayattaki örnekleriyle ilgili yorum yapmak önemli gençler. Bunu iyi bilmemiz lazım. İşin tanımından yola çıkarak gidebiliriz. Bakın W eşittir F çarpı X ifadesiyle biz işi direkt tanımlayabiliriz. Yani iş olması için kuvvet lazım. Bir de X yani yol lazım, yer değiştirme lazım. Ancak arkadaşlar unutmamamız lazım ki kuvvetle e, kuvvet ile yol aynı doğrultuda olması lazım. Bu da benim için önemli bir kural. Aynı doğrultuda olması lazım. Yani mesela yatay doğrultu, dikkat edin, kırmızıyla karalıyorum bakın. Yatay doğrultuda bir F kuvveti uygulamışım ve yatay doğrultuda bir yer değiştirme yapmış. İşte burada iş vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bir cismin üzerine fiziksel olarak iş yapmak için kuvvet uygulanması ve bu kuvvet doğrultusunda hareket etmesi lazım. Bunu unutmuyoruz. İşi W ile gösteriyorum. Skaler bir büyüklüktür. Yön belirtmez arkadaşlar. Bakın yüz joule iş yaptı derken yön belirtmiyoruz. Sağa ya da sola veya doğu batı şeklinde yön belirtmiyoruz arkadaşlar. Standard International'da joule olarak enerji birimiyle aynı olacak arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bakın eğer bu F kuvveti bir açıyla verilirse yapacağımız iş kolay. Hemen bileşenlerini ayırıyoruz. Şöyle iki tane bileşeni var bakın.
Ve şunu da çok iyi biliyorum ki açıya değen bileşen F çarpı kosinüs alfa bileşeni, diğeri de F çarpı sinüs alfa bileşenidir. Bakın dikkat edeceğiniz üzere F çarpı sinüs alfa bileşeni yer değiştirmeyle farklı doğrultuda ama kuvvet ve yer değiştirmenin aynı doğrultuda olmasını istiyordum ben. E farklı doğrultudaysa bu iş yapmayacaktır arkadaşlar. İşi yapan kimdir? F çarpı kos alfadır. Dolayısıyla ben burada F çarpı kos alfa bir de x ile çarpacağım işi bulabilmek için. İşle ilgili diğer bir dikkat edilmesi gereken nokta da şudur arkadaşlar. Nedir o? Ee, bizden iş soruyorsa neyin yaptığı işi soruyor. Bu önemli. Bakın işte kuvvetin yaptığı iş mi soruluyor? Sürtünmenin yaptığı iş mi soruluyor? Net iş mi soruluyor? Bu önemli gençler. Mesela kuvvetin yaptığı iş soruluyorsa gençler sadece kuvvet çarpı x yazacağım. Ancak bizden sürtünmenin yaptığı işi soruyorsa e, sürtünme kuvveti çarpı x yapacağım. Ama bana diyorsa işte cisim üzerine yapılan iş veya net iş nedir diye soruyorsa o zaman ne yapacağım arkadaşlar? F eksi F S çarpı x yapacağım. Bu da önemli. Çünkü arkadaşlar bakın bazen soru kaçıyor buradan. Sürtünmenin yaptığı iş mi veya kuvvetin yaptığı iş mi, cisim üzerine yapılan iş mi, net iş mi, sana ne soruyorsa, hangi kuvvetin yaptığı işi soruyorsa formülde onu alacaksın. Kesinlikle unutmuyorsun. Şimdi yukarıdaki K cismini düşündüğümüzde arkadaşlar bu K cismini sağ tarafa doğru hareket ettiğini düşünelim. Mesela X kadar hareket etsin sağ tarafa doğru. Hareketin yönünde yapılan işler pozitif iştir. Hareketin tersi yönüne yapılan işler de negatif iştir. Yani görüldüğü gibi arkadaşlar negatif iş olarak tanımlayabiliriz sürtünmeyi. F kuvvetinin yaptığı iş ise pozitif iş olarak tanımlanabilir. Kuvvet yol grafiğinde arkadaşlar alan alacağız. Zaten eğim alamam bakın. Ee, yani şöyle düşünün gençler. Grafik geldi önünüze. Mesela sağ taraftakine dikkat edin şimdi. Senin eline bir grafik geldi. Alan mı alacaksın, eğim mi alacaksın? Sana kalmış. Ee, bu bakın istediğini alabilirsin. Zaten e, yanlışı aldıysan mesela alan alınması gerekiyorken sen eğim aldıysan zaten bunu anlarsın. Peki nasıl anlayacaksın? Mesela bakın şurada bir alfa olsun. Şimdi ben tanjant alfa yapsam karşısında kuvvet var. Komşusunda yol var. E, F bölü X herhangi bir şey vermiyor bana. E, dolayısıyla ben ne yapacağım arkadaşlar? Burada alan alacağım. Bakın alan alsam alan ne yapıyor? F çarpı X yapıyor. Aa bak gördün mü? İş. Dolayısıyla işte eğim ya da alan alınacaksa bir tanesini al. Anlamlı bir fiziksel büyüklük veya zaten konuya ait o e, konuya ait iş güç enerji konusu bir iş vermesi lazım veya güç vermesi lazım değil mi? Bir şey vermiyorsa diğerini Dolayısıyla bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Zaten fizikte alan ve eğim dışında e, grafiklerde pek uğraşmıyoruz arkadaşlar. Sonuç olarak kuvvet yol grafiğinin alanı yapılan işi veriyormuş. Unutmuyorsunuz. Sağ taraftaki soruya bakacak olursak arkadaşlar, şurayı şöyle hemen e, kısaca bir temizleyelim. Bakın soru üzerinde ne demiş? Demiş ki e, kaç jül iş yapmıştır diyor. Daha yeni öğrendim ki yapılan iş e, nasıl bulunduğunu grafikten alan alacağım demek ki. Hemen bakın buranın alanını aldım. yüz çarpı dört bölü iki yaptım gençler. E, iki yüz çıktı. Bakın dikkat edileceği üzere şu maviyle taradığım yerin alanını da almam lazım. Orası şuranın eksi elli olduğunu unutma. Eksi elli çarpı iki bölü ikiden o da eksi elli olacak. E, topladığımız zaman yapılan net işi buluruz. iki yüz artı eksi elli yani yüz elli jüllük bir iş yapılmıştır. Güç kavramına bakalım. Güç kavramı ne demek? Güç bir işin ne kadar sürede yapıldığıyla alakalıdır arkadaşlar. Mesela şöyle düşün bakın, basit bir örnek vereyim ben size. Günlük hayattan da olsun ki ÖSYM günlük hayatı sever biliyorsunuz ki. Atıyorum işte altı tane tuğlamız var. Şöyle altışar adet tuğlamız var. Ee, bir tane arkadaşımız var. Bu Hasan olsun. Bir tane daha arkadaşımız var. Bu da işte Mehmet olsun arkadaşlar. Değil mi? Bunlar e, bu tuğlaları arkadaşlar mesela bir e, şuraya taşısınlar. Bakın şuraya götürsünler mesela. E, şurasının bir yüksekte olduğunu düşünelim. Şimdi biz burada şöyle düşünün. Bunlar aynı tuğlaları taşıdıkları için e, gittiklerinde bakın aynı işi yapacaklar. E, aynı işi yapacaklar. Bu tuğlaları en kısa sürede kim götürüyorsa, mesela atıyorum bu iki saatte götürdü hepsini. Temsili veriyorum arkadaşlar, takılmayın pek fazla. Bu da işte bir buçuk saatte götürdü. E, daha kısa sürede götürenin gücü daha fazladır. Unutmayalım arkadaşlar. Dolayısıyla e, neymiş arkadaşlar güç ifademiz? Bir işi ne kadar kısa sürede yapacağımızla alakalıymış ve birim zamanda yapılan işmiş. P ile gösterilir. Power'dan watt'tır birimi arkadaşlar. E, günlük hayatta kullandığımız işte kilowatt ve bir beygir gücü ifadelerinde burada bir kilowattın bin watt olduğunu, bir beygir gücünün de yedi yüz kırk altı watt olduğunu unutmayalım. Enerji konusuna bakacak olursak gençler, enerji karşımıza e, iki çeşit çıkacak. Bakın burası önemli. Bunu bir kere aklına kazı, bir daha unutma. A Y T'de de yarayacak işine senin bu. Mekanik enerji olarak baktığımızda kinetik ve potansiyel olmak üzere ikiye ayrılacak arkadaşlar. Kinetik enerjimiz cisimlerin hareket etmesinden kaynaklanan bir hızı olması gerekiyor. İşte ya ötelenecek ya da dönecek. Potansiyel enerji ise depolanmış enerji olarak karşımıza çıkacak. Unutmuyorsunuz. Ya yükseğe bırakırım, bir yükseğe koyarım işte ağaçtaki elma ya da duvardaki bir cisim. Bakın bir yüksekte serbest bırakırsam her an açığa çıkacak bir enerji depolamış. Ya da yayı sıkıştırırım ya da gererim. Orada da yine depolanmıştır ve kullanıma hazır enerjidir. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kinetik enerji cisimlerin hareketinden kaynaklanan enerjiyken potansiyel enerji cisimlerin depoladığı enerjidir. Unutmayalım. Dönme kinetik enerjiyi A Y T'de göreceğiz. Burada sadece dönen bir cismin enerjisi olduğunu unutma.
Ee, burada öteleme kinetik enerjisinin bir V hızıyla giden M kütleli cismin kinetik enerjisi olduğunu ve bir bölü iki M V kare ile sayısal öğrencisi, eğer sen sayısal öğrencisiysen kesinlikle kinetik enerjinin bir bölü iki M V kare olduğunu ezberleyeceksin. Ya da potansiyel enerjinin M G H olduğunu, yer çekimi potansiyelinin M G H olduğunu kesinlikle unutmayacaksın. Cisimlerin yüksekliğinden kaynaklanan enerji olduğunu da söyleyerek devam edelim arkadaşlar. Esneklik potansiyel enerjimizde cisimlerin esnemesinden kaynaklanan yay potansiyelidir bu benim altta verdiğim örnek. Tabii ki arkadaşlar bu lastik de olabilir veya gerilmiş bir e, normal bu bildiğimiz ok atan yaylar da olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla e, hatta trambolin bile olabilir. Yani esniyorsa, esnemek nedir? Tanımını hemen şöyle kısaca yapalım. Esnemek arkadaşlar. Mesela şöyle düşün. Bu bir e, tel olsun. Ben bunu tuttum buradan aşağı doğru çektim. Şöyle çektim. Bıraktığımda tekrardan eski haline geliyorsa bu esniyordur arkadaşlar. Şeklini değiştirdiğimizde tekrardan eski haline gelen sistemler esnek sistemlerdir. Ve bu sistemlerin şeklini değiştirdiğimiz zaman bir enerji depolar. Bunu da unutmayalım gençler. İş enerji ilişkisi. Arkadaşlar ben herhangi bir cisme bir kuvvet uygularsam o cismi hareket ettiririm, öyle değil mi? Mesela yerde, masanın üzerinde e, ya da duran bir kitap düşün. O kitaba bir kuvvet uygularsam ve yer değiştirirsem normalde duran bu kitap ne yapar arkadaşlar? Hareket eder. Dolayısıyla hareket eden bu kitap enerji kazanmış olur. İşte iş yap enerji aktar. İş enerji teoremi, iş enerji ilişkisi olarak karşımıza çıkar. Bakın duran bir K cismine F kuvvet uyguladığımda bir X kadar yer değiştirdiğimde başlangıçta hızı olmayan bu e, cisim bir V hızıyla harekete başlayacak. Yani bir hız kazanacak arkadaşlar. İşte başlangıçta bir enerjisi yoktu. Daha sonra enerji kazandı. İş yap enerji aktar. Unutmuyorsunuz. Bir cisme iş yaparsam enerjisini değiştiririm. Azaltır ya da arttırırım. Pozitif anlamda iş yapıyorsam enerjisi artar. Negatif anlamda iş yapıyorsam enerjisi azalır. Bu iş enerji teoremi önemlidir. Hemen basit bir örnekle bunu pekiştirelim arkadaşlar. Şimdi bakın demiş ki sürtünme kuvvetinin sabit olduğu yatay yolda hareket etmekte olan iki kilogram kütleli cismin K noktasından hızı beş metre bölü saniye, L noktasından da iki metre bölü saniye ile geçtiğini söylemiş. Buna göre diyor sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işin e, arkadaşlar negatif iş olduğunu biliyoruz. Negatif işse o zaman azaltacak. Peki enerjisini ne kadar azaltır? Hemen bulalım. Bakın arkadaşlar bir iş yapacak dedik. Bu e, enerjisini değiştirecekti. Hemen bulalım ne kadar olduğunu. Son enerjisinden ilk enerjisini çıkartarak bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım son enerjisi ne kadar? iki. Yani bir bölü iki M V son kare eksi bir bölü iki M V ilk kare yapacağım ve yapılan sürtünme kuvvetinin yaptığı işi bulacağım arkadaşlar. Şöyle e, sol tarafta basitçe kendimize şöyle güzel bir yer açalım arkadaşlar ve devam edelim çözümümüze.
Şimdi W eşittir bir bölü iki çarpı kütlemizin iki kilogram olduğunu vermiş zaten. iki çarpı son hızımız iki idi, karesini aldım dört. Eksi yine bir bölü iki çarpı iki çarpı e, ilk hızımız beşti, karesini aldım yirmi beş. Gördüğümüz gibi arkadaşlar e, burası dört çıktı. dört eksi yirmi beşten e, ne yapar? Eksi yirmi bir yapar. Yani sürtünme kuvvetinin yaptığı işin yirmi bir jül olduğunu unutmayalım. A şıkkı. Enerjinin korunumu. Arkadaşlar bu şimdiki anlatacağım mevzuyu kesinlikle unutma. Soru kaçırılıyor buradan. Dikkat edin şimdi. Enerjinin korunumunu iki şekilde ele alacağız. bir. Mekanik enerjinin korunumu. iki. Toplam enerjinin korunumu. Mekanik enerjinin korunumu sadece sürtünme ihmal olduğunda vardır. Yani sürtünme yoksa mekanik enerji değişmez arkadaşlar. Sabittir. Adı üzerinde korunur. Ama toplam enerji her durumda. Yani her durumda arkadaşlar ne yapar? Korunur. Unutmuyorsunuz bunu. Yani sürtünme yok diyorsa tamam, mekanik enerji e, korunumlu olarak düşünebilirsiniz. Evet. Bakın başlangıçta duruyor olarak kabul edelim şuradaki K cismini arkadaşlar. E, M G H kadarlık bir potansiyel depolamış. Tam, serbest bıraktığımda tamamen yatay düzleme indiğinde gençler. Bakın buradan serbest bıraktığımda tamamen yatay düzleme indiğinde e, bu sefer bir bölü iki M V karelik bir neyi var? Kinetiği var. Başlangıçtaki M G H'ını bir bölü iki M V kareye dönüştürdü. Bunu da unutmayalım. Enerji dönüşümü yaptı arkadaşlar. Şimdi karşılıklı M'leri götürdüğümüz zaman zaten direkt görüyorsunuz ki bir H yüksekliğindeki cismin yatay düzlemdeki hızının kütlesine bağlı olmadığını da görüyorsunuz. Şimdi sürtünme olduğu zaman ne yapacağız? Dikkat edin şimdi. Bakın bir, iki, üç, dört M G H'lık bir enerjisi var. dört E diyelim buna. Mesela şuraya kadar çıksaydı, yani üç E'ye çıksaydı. Demek ki arkadaşlar sürtünmeli. Mesela genelde şöyle derler. Yatay sistem sürtünmeli derler mesela. E o zaman demek ki yataydaki bu sistem, bu sürtünme bir E kadar enerji yiyor. E çıktığında e, üç bölme çıktıysa geri çıktığında bir bölme daha gidecek. iki bölme çıkar. Tekrardan gittiğinde bir bölme çıkar. Bu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Mekanik enerji sadece sürtünme yoksa korunur. Toplam enerji her durumda korunur arkadaşlar. Verimle devam edelim. Arkadaşlar verim de bizim için yine kullandığımız ve gerçekten yorum yaparken zorlandığımız noktalardan bir tanesi. Aslında korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Verim şudur. Ben aldığım bir enerjiyi ne kadarını istenilen enerjiye döndüreceğim. Mesela bakın çok basit bir örnek vereyim mesela. yüz jüllük bir elektrik enerjisi alıp elektrik enerjisi alıp bunun atıyorum ki kırk jülünü lamba ışık olarak, altmış jülünü de arkadaşlar ısı olarak e, versin mesela. Böyle bir sistem düşünelim. Ben lambadan, şuraya yazalım lamba olduğunu da. Ben lambadan ne beklerim? Işık versin beklerim. İşte yüzde kırk ışık verdi. İşte bu şekilde arkadaşlar. Faydalı enerji bölü tüm enerji ya da e, harcanan enerji de diyebilirsiniz. Tüm enerji yerine harcanan enerji de diyebilirsiniz. Sonuç olarak faydalı enerji bölü tüm enerji veya faydalı enerji bölü harcanan enerji de düşünebilirsiniz. Veyahut da e, bir başka alternatifte yapılan iş bölü tüm enerji de söyleyebilirsiniz. Evet, yani sonuç olarak biz aldığı enerjinin ne kadarını istenilen enerji, mesela jeneratör olsun. Ben jeneratörden kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevirmek, çevirmesini isterim. Atıyorum beş yüz jüllük bir kimyasal enerjiyi arkadaşlar. Şöyle kilojül diyelim. beş yüz kilojüllük kimyasal enerjinin iki yüz elli kilojülünü elektriğe çeviriyorsa e, yarı yarıya yüzde elli bir verime sahiptir derim. Bu da verim ifadesinde yorumlarken karşımıza çıkıyor. Yenilenebilir enerji kaynaklarından ve yenilenemez enerji kaynaklarından bahsederek bitirelim gençler. Bakın adı üzerinde yenilenebilir. Yani insan ömrüyle kıyasladığımızda kısa sürede yerine konulabilen e, ve çevre dostu enerji kaynaklarıdır. Güneş gibi, rüzgar gibi, dalga gibi değil mi arkadaşlar? Bakın bugün güneş çıkmazsa yarın çıkacak. Ama insan ömrüyle kıyasladığımızda e, yerine konulması çok uzun süreler alan e, enerji kaynakları ise yenilenemez enerji kaynağıdır. Aslında bugün dünyamızdaki e, arkadaşlar savaşların birçoğunu aha işte bu e, neden oluyor? Enerji arkadaşlar. Gerçekten insanoğlu enerji için milyonlarca masum insanı öldürebiliyor. Petrol, doğalgaz, kömür arkadaşlar yenilenemez enerji kaynaklarından e, başlıcalarıdır. Zaten sözel bir ifade, bunları bilmemiz lazım. Evet arkadaşlar, enerjiyle ilgili burada bitirmiş bulunuyoruz. E, bu sorulara da e, bakın arkadaşlar, sorularımıza da e, gerçekten e, soru çözüm videomuzda da bunların detaylı anlatımı mevcut. Burak Hoca ile kalın, fizikle kalın, fiziği fullleyin gençler. Herkes fizik anlatır. Burak Hoca öğretir sloganıyla fiziği fullleyeceğiz gençler. Benimle kalın, fizikle kalın.